Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta her klik bastığımızda bomba fırlatacağımız efsane bir oyun oynayacağız. Bombaları yere bırakarak devasa çukurlar açacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Videoya geçmeden önce bana ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Hazırsanız şimdi oyuna geçebiliriz.
Enes, ben az önce doğru mu duydum? Bomba falan diyordun, bak yine beni patlatmayacaksın değil mi?
Arkadaşlar Efe'nin başına sürekli bir şeyler geldiği için artık çok paranoyak. Sürekli başına bir şeylerin gelmesinden korkuyor. Merak etme ama Efe'cim, senin başına bir şey gelmeyecek.
Enes bu çukurda ne? Bu çukurdan aşağı atlamayacağız değil mi?
Yani atlayacağız ama merak etme, başımıza bir şey gelmeyecek. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunda elimize bombayı alıyoruz ve bırakıyoruz, patlıyor. Zaten bu oyunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Oyuna değişik güncellemeler gelmiş. Burada Santa'yı arayacağız. Bakın gördüğünüz gibi böyle bombalar atarak, hatta auto clicker'ı açarsak daha çok bomba atarız. Bombaları böyle atarak Santa'yı arayacağız. Bakalım Santa'yı bulabilecek miyiz? Tabii ki sadece bu bomba yok. Daha değişik bombalar da var. Robux'la bunları satın alabiliriz. Ama ilk önce şöyle bir arayalım bakalım Santa'yı bulabilecek miyiz? Oha arkadaşlar. Fena fena. Herkes auto clicker açmış galiba. Benim de açmam lazım. Ve sağ tarafta ne kadar derin kazdığımız gözüküyor. Oo fena. Aha bir de ödüller varmış. Hemen şöyle ödüllere bakalım. Molotov kokteyli var. Ne alaka? 500 tane bomba var. 300 tane win var. 8K bomba var. Neyse bir sürü şey var. Spin diyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz bakalım ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi dostum. 300 win verdi. Acaba bu winler ne işe yarıyor ona da bakarız. Bir de rebirth var.
Enes millet aşağıya indi, aşağı atlamamız lazım.
Biz buradan bomba atsak olmuyor mu? Şöyle. Şöyle bir atlayalım bakalım aşağıya. Aha, solucan deliği gibi olmuş burası ya.
Enes kulak zarlarım patlayacak ya, çok fazla ses var.
<laughs> Yani bomba patlıyor Efe'cim, bir zahmet ses olsun. Acaba diğer çeşit bombalar nasıl olacak? Ana, oyunda petler var. Bir saniye. Oo, bir de kumlu bölgeye geldik. Ne alaka? Topraktan sonra kum katmanım var. Taş mı acaba bu? Dünyanın çekirdeğine gidebiliyoruz mu acaba? Baksanıza henüz 300K'lık bölümdeyiz. Göz gözü görmüyor. <laughs> Arkadaşlar auto clicker'ı ayarladım şimdi, bakalım nasıl olacak. Oo! <laughs> Oha, efsane. Bayağı iyiymiş. Bu home'a basarak home'a dönebiliyoruz. Yani eve dönebiliyoruz yukarıki kısma. Shop kısmında da bir sürü şeyler var. 2x click falan var arkadaşlar. Değişik bombalar var mı? Bomba dükkanı var galiba yukarıda. Oraya bakarız. Şöyle bir aşağıya inelim. Oo, katman kayası değişti. Sanırım dünyanın çekirdeğine doğru bayağı yaklaştık arkadaşlar. Şöyle auto clicker açtım, diğerlerine yardımcı olayım. Bu arada yukarıda kalan süremiz gözüküyor. Şu anda 400 saniyemiz var. 400 saniyede bu 1 milyonluk bölgeye ulaşmamız lazım. Bence çok rahat bir şekilde ulaşırız ya. Acaba buraya mı ulaşmamız lazım yoksa Santa'yı mı bulmamız lazım? Santa herhangi bir yerde olabilir mi?
Bilmiyorum, neyse şimdi birazdan görürüz.
Enes, Noel Baba'nın bizi bulması lazım, bizim onu değil ya.
Efendim Noel Baba'nın bizi bulması lazım da yılbaşı geçtiği için bir yerlere saklanmış olabilir. Şimdi bizim onu bulmamız lazım. Tamamen uydurdum bu arada. <laughs> Şöyle kenarda bir yerde duralım ya. Acaba buraya daha büyük bombalar attığımızda ne oluyor? Sol taraftan bombalar birikiyor. Şu ana kadar neredeyse 1000 tane bomba atmışız. 1K oldu. Bu bombaları sanırım pet alırken harcayacağız. Yukarı çıkmam lazım bunu görmem için ama buranın dibini görmem lazım ilk önce. Ne kadar çok lazım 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 dedim ya. <laughs> Aha, ödülümüz yine geldi. Hemen çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak bu sefer, güzel bir şey çıkar umarım. 600 bin değil, 2K bomba geldi. Güzel. Bombalamaya devam ediyoruz. 700K'lık bölüme geldik. 300 saniyemiz kaldı. Arkadaşlar lavların oraya geldik ya. Baksanıza ateşler falan parlıyor etrafımızda artık. Ve şu anda en önde biz varız. Arkamızdan birisi bize yetişti. Evet yetişti. 800K'lık bölümü de geçtik. 900K'ya doğru ilerliyoruz. Bakalım bir katman daha var mı? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar 900K'lık bölümü de geçtik. 1 milyona çok az kaldı. Bakalım 1 milyonda bize ne ödül verecek? Hadi dostum birazcık daha hızlı. Arkadaşlar 1 milyona geldik ve katman kayası da değişti. Nereden çıkacağız acaba? Hadi bakayım. 1 milyondayız. Daha da aşağı inebiliyoruz mu? Vallahi aşağı iniyoruz ama anlamadım. Herkes buraya geldi arkadaşlar. Serverdaki herkes burada şu anda. Abi haritanın dışına çıktık. Daha da aşağıya gittik. Ne oluyor? Baksanız arkadaşlar sağ alttan görebilirsiniz. Haritayı geçtik gittik yani şu anda. Nerede abi bu bulacağımız şey? Aha geldik. Ne oldu? Santa'yı bulduk. Evet Santa'ya geldik. Santa burasıymış arkadaşlar. Christmas gift'imizi alalım bir saniye. Şu bomba muhabbetini bir kapatalım. Heh. Hop. Niye alamıyorum? Ha, zaten aldın diyor. Gift burada. Bir saniye. Gift'i bıraktığımızda ne oluyor? Patlıyor mu bunlar? Patlamıyor. Anlamadım. Look for the Grim Reaper. Burada başka bir dünya mı var? Şöyle bir girelim. Dig to hell. Cehenneme kaz diyor. Ne? Arkadaşlar başka bir yere geldik şimdi de. Ne alaka? Ne oluyor? Burada her şey sıfırlandı ama bir saniye. Başka bir oyuna mı ışınlandık yoksa? Sanırım bizi başka bir oyuna ışınladı ama anlamadım. Şöyle bu oyunu da mı denesek acaba ya? Bilemedim. Neyse biz bir önceki oyuna bir gidelim bir bakalım. Ondan sonra belki buraya da bakarız yani. Evet arkadaşlar bizi başka oyuna ışınlamış. Şuradan günlük ödülümüzü de bir toplayalım. Evet. Beğendim zaten kardeşim. Oyunu bir kapattım açtım bakalım bu sefer toplayabilecek miyim? Hayır toplayamıyorum. Bug'a girmiş sanırım. Wins Shop var. Wins Shop'tan değişik şeyler alabiliyoruz abi. 10.000 win biriktirdiğimizde sanırım ne bu, atom bombası mı? Squad füzesi bile var. Oo, Bombman var. Değişik değişik roketler, moketler, acayip acayip şeyler var. Aha, bu bombaları win'e mi çeviriyoruz arkadaşlar? Bir saniye, şurada ödüller var, hemen bakıyorum. Double power verdi bana 5 dakika boyunca. Bir saniye, buradan bomba alıyoruz. Tamam. Buradan ne alıyoruz abi? Bunlar da bomba değil mi? Kafam çok karıştı benim ya. Mesela şu Little Bomb'dan alalım bir tane. Aldım. Artık Little Bomb'umuz var. Patlayacak mı? Patlamadı.
Neyse bir aşağı inelim, orada patlatalım bakalım nasılmış bu. Beleş kazılmış kuyular var arkadaşlar. Bunların içine doğru böyle gidiyoruz. 150 saniyemiz kalmış bu arada. Çabuk gitmemiz lazım. Bir yandan da F6'ya bastım böyle patlasınlar diye. Woohoo! <laughs> Yalnız bu dinamitler efsane gözüküyormuş. Acaba bizim normal bombadan daha mı iyi patlıyorlar? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar daha haritanın yarısına anca geldim. Dibe kadar gitmem lazım. Arkadaşlar bu giftleri attığımızda ne oluyor acaba ya? Bunlar da mı patlıyor? Şöyle bir kenara gidelim. Patladığından emin değilim ya. Mesela bir tane bıraktım. Bakalım patlayacak mı? Arkadaşlar bu giftler patlıyor mu anlamadım ya. Birikiyor buraya ama patlamıyor. Aa patlıyormuş. 40 saniyemiz kaldı ya. Yetişebilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Ya birilerinin daha önceden gitmesi lazımdı buraya. Gitmemiş mi kimse? Neyse sanırım yetiştik. 1 milyonu bile geçtim şu anda. Ve sanırım bu bombalar daha iyi patlıyor. Bana mı öyle geldi anlamadım. Ve 10 saniye mi? Abi çok hızlı olmamız lazım. Hadi hadi. Aha geldik, güzel tamam. Win'imizi aldık, sıkıntı yok. 100 win geldi. Her bitirdiğimizde 100 win mi veriyor acaba? Win Shop'a şöyle bir gidelim. Şok bombası varmış mesela 200 win'e. Alsak mı bilemedim. Neyse alalım bir deneyelim ya. Şöyle 4 şok bombası. Bir deneyelim bakalım. Niye patlamadı? Ha, birazcık geç patlıyor sanırım, anlamadım. Ve bu arada ödülümüz gelmiş arkadaşlar, hemen ödülümüzü alalım, umalım güzel bir şey çıkar. Derken 2x bomba gelmiş. Bu arada arkadaşlar şu an 2 kat fazla güçlü bombalarımız ona göre. Şurada zaten yazıyor 30 saniyesi falan kalmış ama olsun, bayağı işimize yaradı. Bu şok bombaları nasıl bir şey acaba ya? Biz farklı yerden kazalım böyle, iki taraftan gidelim bakalım yetişebilecek miyim onlara. En önde ben varım şu anda arkadaşlar, bakın 300K'lık yerde ben varım, onlar arkamda. <laughs> Yani her oyunda böyle birinci olmak zorunda mıyım ya? Ve yarışı bir kere daha bitirdik arkadaşlar. Süper. Bir saniye bir saniye, patlamayın patlamayın, sakin. Bu sefer alakasız bir yerden geldik. Baksanız arkadaşlar yukarıda gözüküyor zaten. Şu kısımdan gelmişiz biz. Henüz şu anda kimse gelemedi. Haritaya bakarsanız anlarsınız zaten. Aha vallahi şuradan geliyorlar arkadaşlar. Bakın patladı şurası. Oo. Buradan <laughs> geldiler. <laughs> Bu arada rebirth attıkça iz falan veriyorlar. Ne alaka? İlk önce biz şöyle bir yumurtamızı açalım da bakalım ne çıkacak yumurtamızdan. Aha, common çıktı. Şu tipe bak. Bir tane daha açalım. Acaba kaç tane takabiliyoruz ya? Equip best dedik. Tamam, 3 tane takabiliyormuşuz. Bir tane daha açalım. Evet. 3 tane common'ımız var. Hayırlı olsun. Equip best dedim arkadaşlar. Bunlar bize güç veriyormuş ekstradan. Dediğim gibi yani. Bir şey diyeceğim. Dışarıda da böyle yumurtalar mumurtalar bir şeyler var. Oraya nasıl gideceğiz ya? Allah Allah. Bir saniye şu günlük ödülü bir daha deneyeceğim.
Yine toplayamadım. Acaba 100.000 klik biriktirmek çok mu zor ya? Bu 499 Robux'luk Powder Keg var. Burada bayağı büyük bir bomba var yani. Bunu alabilir miyiz acaba? Şu anda 9130 kliğimiz var. Aha, bir de ödülümüz gelmiş. Ödülümüzü de alalım bir yandan. 8K bomba geldi arkadaşlar. 17.000'e çıktı bombamız. Acaba 100.000 yapabilir miyiz onu ya? Çok merak ediyorum. 100.000 yaparsak 499 Robux'luk olan bombadan alabiliriz. Kliklerle bir şeyler alabilmek güzel ama bayağı pahalılar ya. Acaba şu 30 binliği mi alsak ilk önce? TNT'den daha güçlüdür muhtemelen bu el bombası. Yani normalde TNT'nin daha güçlü olması lazım ama sanırım bunu daha çok böyle pahalı koyduklarına göre bu daha güçlü. Anladığım kadarıyla öyle. Hızlı bir şekilde 30k win biriktirip geleceğim. Bakalım el bombasıyla neler yapabileceğiz. Ve arkadaşlar 30 binden fazla bomba biriktirdim. Şimdi bu 30 binlik el bombasını alabiliriz. Normalde bilmem kaç Robux'tu, göremedim şimdi. Bir de şu anda VIP server'dayım. Bombaları test edeceğim. Hangisi daha çok hasar veriyor? Mesela bu Little Bomb'muş. Buraya bıraktık, bakalım ne kadar hasar verecek. Her köşeye farklı bir bomba koyacağım. Bu kadarcık yer açtı. Normal bombayı deneyelim. Bakalım bu ne kadar yer açacak. Hemen bakıyoruz. Evet. Bu daha az mı yer açtı? Aynı mı yoksa? Anlayamadım. Bir de bu gift bombası var arkadaşlar. Bir de buna bakalım arkadaşlar. Şöyle kenara koydum. Bakalım bu ne kadar yer açacak. Uuu. Bu bayağı büyük yer açtı. Bir de şok bombası var. Şok bombasını deneyelim. Oo, bu gift kadar yer açmadı. Bir de arkadaşlar şimdi 30.000 bomba biriktirdik. Aldık biz bu el bombasını. Bu el bombası bakalım ne kadar yer açacak. Hemen şöyle bıraktım. Bakalım ne kadar yer açacak. Hop. Oha! Abi bu çok fazla açıyor. Şuna bakın. Bakın şimdi patlayacak. Oo! Bu efsaneymiş gerçekten. Şu anda VIP server'a abonelerimi çağırdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Discord kanalından bu şekilde duyuru yaparak abonelerimi kendi oyunlarıma davet edebiliyorum. Siz de açıklama kısmından Discord kanalıma gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar elimdeki güçlü bombayla yarışa başlıyoruz. Hadi bakalım gelin arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu el bombası felaket güçlü. Felaket. Baksanıza, biraz önce böyle küçük küçük delikler açıyorduk. Bu bombalar efsane delikler açıyor. Eskiden solucan deliğiydi, şimdi köstebek deliği oldu. Bayağı büyüdü. Klik basmaya da vakit kalmıyor ki arkadaşlar. Sürekli patladığı için havaya uçuyoruz. Sadece durduğumuzda bomba atabiliyoruz bakın. Arkadaşlar birileri dinamit falan atıyor bu arada. Ha, onlar da bayağı güçlenmiş. Evet, farklı bir katmana geçtik. Bu el bombasını almakla bence de iyi ettim var ya. Bir an çok korkuyordum. Acaba bir farkı yok mu, sadece görüntü mü diye. Gerçekten güçler bayağı bir fark ediyormuş. Bu arada ödülümüz gelmiş. Bir yandan ödülü de toplayalım arkadaşlar. Ödüller önemli. Şu Yellow Duck ne acaba ya? Onu da merak ettim. O gelmedi bize. Bomba geldi 8K. Güzel güzel, işimize yarar. Rebirth atmam lazım zaten.
Oy. Arkadaşlar 1 milyona bayağı az kaldı ama yarışa geç girdiğimiz için birazcık yetişemeyebilir miyiz? Yo, yetişiriz bence. 138 saniye kaldı. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bu el bombaları gerçekten çok iyi işe yaradı. <laughs> El bombalarına bakın nasıl gidiyor aşağıya. Şöyle bir atlayalım yine. Arkadaşlar bu arada ben böyle kenardan atlamayı çok seviyorum. Böyle kenarda bekliyorum. Ondan sonra deliye böyle bir atlıyorum. Hoppa. <laughs> Bayağı eğlenceli. Oyunun en eğlenceli şeylerinden birisi olabilir bu. Ve yarışı takipçilerimle birlikte bitiriyorum. Hadi nerede bitmedi kardeşim ya. Aha bitti vallahi, bitti arkadaşlar. Süper. Aha suyun içinde kaldım. Arkadaşlar bir saniye. Bence baya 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 eğlenceliydi arkadaşlar bu video. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.